Merhaba arkadaşlar. Bugün size bulaşık makinemde yaşadığım bir sorunu anlatacağım. Hem çözümünü de sizinle paylaşacağım. Vurma sesi böyle çalışırken tak tak gibi sesler çıkarıyordu. Ben bulaşık makinesini açtığımda bu üst kısımda, bunlar eski parçalar arkadaşlar. Bu kısımda açılma olduğunu gördüm. Bundan kaynaklanabileceğini düşündüm ve sipariş verdim iki tane. Ürünleri taktım arkadaşlar. Şöyle görüntü netleyebilirsek. Sipariş verdim. Aynı zamanda mandallar da hediye olarak geldi. 50 TL'ye ikisini sipariş verdim. Yani şu mandallar ve arka kısmındaki mandallar da var ekstradan. Bunların açılmasından dolayı arkadaşlar bu kenardaki contalardan su kaçırma yapabilir. Aynı zamanda bende de ses yapıyordu. Sipariş verdiğim ürünler biraz gevşek gibi duruyor ama çalışmasında bir sıkıntı yaşamadım. Siz de böyle bir sorun yaşıyorsanız bu şekilde çözümlerinden bir tanesi diyeyim. Çünkü başka sebeplerden de olabilir bu. Motordan kaynaklı da olabilir ama bendeki bu pervanelerden kaynaklıymış. Sorunu çözdüm. Bunları arada söküp bu kısımlar tıkanmış olabilir. Temizleyin. Yıkamasında problem yaşarsınız tıkanmış olursa. Kanalımıza abone olarak bizlere destek verin. Teşekkürler.